Bana örgü yapmıştık, hatırlıyor musun? Bir daha istiyorum.
Benim, benim yap.
Beğenmediler. Örgü nerede dediler. Ben de gittim saç ektirdim.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Büyüteç.
Ne?
Saç taktırdım.
Bunlar ne? Dibindeki ne?
Jel.
Ne jeli be?
Biz bundan hiç yapmadık değil mi?
Bunu kim yaptı?
Beyaz saçlı olan.
Eski çalışan mı?
He.
Niye yaptırdım öyle bir şey?
İşte örgüyü görsünler diye.
Niye örgü istiyorsun sen şimdi?
İstemeyeyim mi? Hadi ya.
Çok yoruyor o ya. Çok. Sprey, serum, pens, tarak, YouTube.
Abi internet
Bu ne?
Anten.
Galaksinin koruyucularında böcek kadın var biliyor musun?
Ben çirkin miyim?
Bakılamayacak kadar iğrençsin.
Millet bıyığını kıvırır. on iki gram saçım var. Üçlü örgü yapacağız. Kafasını öne eğdiği zaman görünür. Düz durduğu zaman görünmez.
kırk iki kilo verdim. Ağır değil.
Çok konuşma.
Ortadaki kimin?
Bura değil orası. Bu ne böcek elime geliyor ya. Girmiyor ki elime bu. Bunu bu tarafa. Oluyor da bu ne abi? Bunları ne yapacağım? Tüküreceğim şey, sprey mi sıkacağım?
Onları...
Yarın izne ayrılıyordun. Köye gideceğim, köye gideceğim diyordun. Orada inek varsa yalatsana şu önlerini. İnek salyasını da özel.
Köye gidiyorum, köye gidiyorum.
Sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun?
İnek tükürsün ağzına emi. Bana gene rezil olacağız gibi geliyor ama hadi bakalım. Kötü yorum yazmayın ha. Bit lan bit.
Nerede bit? Hani?
Saçı fazla çekince beyin damarlarında tıkanıklık söz konusu olur. Öyle diyor doktorlar, açıklamış. Bak bu biraz gür, ağır bu. Omzuna çarparsa çökertir bak. Bayım vurma, tamam mı? Vurursan çünkü düştüğü zaman acıtır burayı.
Hadi gönder abi gönder.
Abi ne oldu, tutamadın mı tüylü bamya?
Omzuna vurmasın, yavaşça bırakıyorum böyle, canını yakmasın.
Tamam.
Tamam. Görünüyor mu şimdi? Geçen sefer
Bakayım.
Bekle alacağım hepsi.
güzel oldu falan desem çok da göstermeden güzel oldu. Nasıl oldu?
Net görmek istiyorum.
Bak.
Gözükmüyor ki.
Çok döndün. Bak boynun yeni iyileşti, yapma. Sprey sıkayım mı örgüne?
Sık.
Sizin çok komik. Gözlüğü takınca belli oluyor.
Belli oluyor değil mi?
Sağa dön.
Dur.
Sağa dön, sağ. Sağ sağ. Sol. Sola dön. Bak dedim sana saçı çekince beyin iflas.
yirmi liradan ne alıyoruz?
İki tane kısım light. Hareket mi ediyor lan bu?
Bence oldu.
Aa.
En azından bu sefer belli oluyor da. Kimse gömmez herhalde beni.
Evet.
Oldu mu?
Oldu oldu. Bir tek
Ona soruyorum. Bırak şimdi içmeyi yemeği. Bu saça bak. O kadar izledin, sonuna geldim videonun. Bari yorum at. Bir şey bak, beğendim beğenmedim.
Aa, ben ben beğendim.
Zunzu koyacağım, zıngıldatacağım.
Beğendim. Çok güzel olmuş.